İhlas Haber Ajansı'nın Iğdır muhabiri Sebahattin Yum ile Ercan Tunç gözaltına alındılar.
Evet.
Çok enteresan bir şekilde.
Sebebi çok ilginç sevgili izleyiciler.
Sebebi çok çok enteresan. Bir yağmur yağıyor Eylül ayının ortasında. Gazilerle ilgili bir etkinlik var. Vali Bey'in koruması, Iğdır Valisi'nin koruması şemsiye tutuyor Vali Bey'e. Arkadaşımız da bunu görüntülüyor, habere çeviriyor. Ercan Tunç ve Sebahattin Yum. Valiye şemsiye var, gazilere yok diye. Selahattin Yum'u bu haberi yaptığı için gözaltına alıyorlar.
Yalnız hocam ben Iğdır Valisi'ni dün de TGRT'de Fuat Bey'e mesaj attım.
Arkadaşımız Ercan Tunç'u da evet,
Yani Iğdır Valisi'ni çok yakından tanıyorum. Nasıl tanıyorum?
çok iyi biri olabilir.
Nasıl tanıyorum ben?
Şikayet üzerine başlamış ama.
Bunu burada bir teslim etmem lazım hakkı. Kayyum belediye başkanı iken Iğdır'a o zaman bizi davet etmişti.
Evet.
Bir trafik projesi vesilesiyle çok gittik geldik. Ya mütevaziliği, böyle halka olan ilişkisi, halkın ona gösterdiği ilgi öyle birisi değil.
Mutlaka öyledir. Mutlaka öyledir ama bu arkadaşlarımızın
Yani öyle şemsiye memsiye tuttu. Onun nedenini bilmiyorum. Onu
Gözaltına alındı.
gözaltına alınma gerçeğini değiştirmiyor.
yani hayır o gerçeği araştırırsın da valiyle ilgili olacağını kişisel bir hocaysam 40 yılı aşkın bir süre bir tecrübem varsa zaten valilik açıklama da yapmış.
Açıklamada yaptılar ama biz sonuçta sonuç olarak gazeteciler sürekli hedef haline getirildiği için Türkiye'de ne yazık ki gazeteciyi gözaltına almak, gazeteciyi hedef göstermek, gazeteciyi susturmak bir rutine dönüştü.
Bundan ilgisi yok. Ya gazeteci. Tamam. İşte.